Siz de oturun cemaat. Oturun, rahat edin. Buradan dönerler.
Emekli olduğumuz için de Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girmeye karar verdik ve geldik. İtikaf, Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin her yıl mutlaka son 10 günde girdiği müekket bir sünnet. Biz de bu sünneti yaşamak için bu Hacı Kılıç Camii'nde toplandık ve itikafa girdik. Burada 60 kişiyiz. Zaman zaman da teravih namazına gelenler oluyor. Bize katılıyorlar. Günübirlik katılıp sabah gidenler de olabiliyor. Kadir Gecesi Ramazan'ın son 10 gününde tekli gecelerde arayın diye buyurmuş Resulullah Efendimiz. Bu tabii olası bir Kadir Gecesi olması hasebiyle de caminin cemaati de diğer günlere göre çok fazla artıyor. Tabii bu da cemaatin artması insanındaki manevi duyguları da artırıyor.
Peygamber Efendimizin sünnetini yerine getirmek için itikafa girdik burada arkadaşlarla birlikte. Bu manevi duyguyu biz dilimize anlatamazdık. Bu duyguyu yaşamak lazım. Yani nasıl söyleyeyim, dille ifade edilmeyecek bir duygu yaşıyoruz biz burada. Değişik bir atmosfer, mislik bir olaylar yaşıyoruz. Tabii bu Peygamber Efendimizin sünneti bütün vatandaşlarımız, herkes gelebilir. Herkese de bura açıktır. Esas senin olman lazım. Abdülkadir abi.
Biraz da yürüdük. Ya ben yürümem diyor. Biraz
<laughs>